Reşhalar. Bismihi Subhanehu. Bismillahirrahmanirrahim. Tembih. Halik alemi bize tarif et, tarif ve ilan eden deliller ve burhanlar, alemi yaratan, alemlerin Rabbini bize tarif eden ve ilan eden, bize gösteren deliller ve burhanlar la yuat ve la yuhsadır. Sayısız, pek çoktur, sınırsızdır. Allah'ın nimetlerini saymak isteseniz sayamazsınız. Gözünü çevir bak, yeryüzünde yıldızlar arasında yolculuklara bak. Denizler altında binlerce fersah yol git. Ay'a git, Mars'a git, istersen Mars'ta kal. Yine de gözünü çevirip baktığında bir çatlak, bir boşluk, bir eksiklik göremezsin. Gözün sana yorgun düşer ama sen yine Allah'ın nimetlerinde bir kusur, noksan bulamazsın. Burnun olması gereken yerdedir. Kulağın olması gereken yerdedir. Ay doğması gereken zamanda doğar. Güneş batması zaman gereken zamanda batar. Allah'ı bize tanıtan, yaratanı bize tanıtan delillerin en büyükleri üçtür. Birincisi, bazı ayetlerini gördüğün, işittiğin şu kitab-ı kebir kainattır. Alemleri yaratan Allah'ın kitab-ı kebiri kainatıdır. Her şey apaçık bir kitapta yazılı der ya Kur'an-ı Kerim'de, Levh-i Mahfuz'da. Kainat da bir kitap olarak düşünürsek büyük kainat kitabıdır. İkincisi, bu kitabın ayetül kübrası, bu kitabın büyük ayeti ve divan-ı nübüvvetin, nübüvvetin divanının hatemi, Künuz-u Mahfiye'nin miftahı, anahtarı, sırlı şeylerin anahtarı olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu selamdır. Aleyhisselatu vesselam'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncüsü, Kitab-ı Alim'in tefsiri ve mahlukata karşı Allah'ın hücceti olan Kur'an'dır. Kitab-ı Kebir kainatın tercümanı, bu kainatın kullanma kılavuzu Kur'an'dır. Şimdi birkaç reşha zımmında, birkaç reşhanın işaretinde, şahitliğinde ikinci bürhanı, ikinci delili tarifen, sonra sözlerini dinleyeceğiz.